Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
15 Mayıs 1919. İzmir, İzmir, güzel İzmir. Ege'min incisi, Türk İzmir. Bugünleri de mi görecektin? Yunan çıkmış diyorlar kıyılarına. Duydun mu güzel İzmir? Alacaklarmış seni benden. Uyansın halkım, duysun herkes. Yunan'ın çığlıkları kulaklarımda. Duramam, dayanamam ben buna. Ölüm olsa da sonunda. Hatırlayın beni. İşte sıktım ilk kurşunu. İşte bozdum Yunan'ın oyununu. Çiğnetmedim, çiğnetmem Türk'ün onurunu. Öldüm sanmayın. Dirildim memleketin dört bir yanında. Hasan, Hüseyin, Ahmet ve Mehmet adıyla.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
19 Mayıs 1919. Samsun. Kapkara bulutlar çökmüş yurduma. Hey ağalar, hey beyler, dinleyin ki bundan sonra ne ola? Mavisi olmayan bir deniz. Denizin içinde keder yüklü bir gemi. Hey gidi köhne bandırma, hüznü dalgalardan büyük. Taşıyor ki içinde bir yük, tarih yazacak kadar büyük.
Yükün altında koca yürekli bir adam. Geliyor işte, hırçın dalgalara baş eğmemiş. Geliyor Mustafa Kemal Paşam. Dedim ya, ateşlenecek fitil. Ama öyle kolay olmayacak. Ateşler içinde yanacak Türk. Ne hilal ne yıldız inecek gökten. Duyacak Türk'ün adını tüm mahşer. Güneş henüz inmeden.
Ben Hasan Tahsin.
Ben İsmail Hakkı.
Ben Mahmut Ekrem.
Biz Anadolu, biz Türk, bizler vatan için ölmeye hazır binlerce yiğit.
Aradan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Hasan, yardan geçilmez.
Mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin.
21 Haziran 1919 Amasya. Bekliyordum nicelerden bugünü. Bilmez idi hiç kimseler yolumu. Oysa almış sultanlarım hep buradan soyunu. Şehzadeler şehri Amasya'yım. Dertliyim. Yeşilırmak akar durur, gam eder. Ovalarım çiçeklenmez, küs eyler. Bakalım Kemal Paşam bu işe ne söyler? Şehzadeler şehri Amasya'yım. Dertliyim. Toplamışım dört bir ilden milleti. Kabul edemem ya gavurdan gelen illeti. Biliriz biz gerekirse vatan için ölmeyi.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
23 Temmuz 1919 Erzurum. Vatan bir bütündür, o da yüreğimdir. Nasıl bölerim yüreğimi bin parçaya? Hesap sormaz mı analar akan her damla kana? Ben Türk oğlu Türk evladıyım. Nasıl bırakırım vatanımı birkaç çapulcuya? Ne himaye ne de manda. Gelmem böyle ucuz oyunlara. Yaşadıysam şerefimle binlerce yıl, yaşadıysam özgür ve dik. Nasıl alın derim vatanımı? Nasıl bölerim yüreğimi bin parçaya? İnandım. Ölene dek savaşacağım Mustafa Kemal Paşa'yla.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
4 Eylül 1919 Sivas. Gün doğmadan atlı yaya çıktık yola. Kılavuz sepeti şahit ola. Seyfe belinden görününce Mustafa Kemal Paşa, coş Sivas'ım, işte geliyor beklediğim başa. Gün bugündür, kenetlensin ellerim, akı karayı bilsin artık milletim. Yok bugünden gayrı hayrına minnetim, savaşmadan ölür isem açık gider gözlerim.
Ben Abdurrahman Kamil.
Ben Hüsrev Gerede.
Ben Mazhar Müfit.
Biz Anadolu, biz Türk, bizler vatan için ölmeye hazır binlerce yiğit.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Hüzzar-ı kiram, İstanbul'un geçici olarak yabancı kuvvetler tarafından işgal olunduğunu, hükümet merkezinin bağımsızlığının iptal edildiğini biliyorsunuz. Bu duruma baş eğmek, milletimizin yabancı köleliğini kabul etmesi demektir. Ancak tam bir bağımsızlık için yaşamak azmine sahip, ezelden beridir hür ve serbest olan milletimiz bu köleliği kesinlikle reddetmiş ve yüce meclisimizi oluşturmuştur.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Hakimiyet bila kaydı şart milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına müstenittir. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir.
Ben Anadolu.
Ben köylü.
Ben işçi.
Ben öğretmen. Ben hemşire. Ben doktor. Ben mühendis.
Ben avukat.
Görsün bizi tüm dünya.
Biz
Cumhuriyetin eseriyiz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.